Muhalefet yine emekliye zam için önerge vermiş. Mecliste A K P ve M H P oylarıyla reddedilmiş. <laughs> Ya muhalefete de şey çıkıyor, iş çıkıyor yani. Arada bir e, böyle bir şeyler yapıyorlar. E, seçim vaatleriymiş. E, her vaadimizi yapacak mıyız yani? Ayrıca sana ne muhalefet yani? Senden mi öğreneceğiz? Biz emekliye zam verilmesi gerekip gerekmediğini biliriz. Ne zaman verilip ne zaman verilmeyeceği gerektiğini de biliriz. Yani yirmi üç senedir iktidara, iktidarda olan baban mı? Yani sana mı soracağız emekliye zam verek mi, vermeyek mi, ne zaman verek, yüzde kaç verek, hangi tarafındaki emekliye verek, hangi tarafındaki emekliye vermeyek? Yani bunlar bunlar bizim işimiz. Sen ne karışıyorsun ey muhalefet? Sen adayını belirlemeyi öğren, adayını. Tamam mı? Seçilecek bir aday belirlemeyi öğren. Ya da kongre mongre yap bu arada, tamam?